Merhabalar. Bugün sizlere Yeşil Yol isimli film hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yeşil Yol orijinal ismiyle The Green Mile 1999 yapımı drama filmidir. Yönetmeni ve senaristi Frank Darabont'tur. Film Stephen King'in aynı adlı romanından uyarlanmıştır. Tom Hanks ve Michael Clarke Duncan başrol oyuncularındandır. Film En İyi Film Akademi Ödülü, En İyi Yardımcı Erkek Oyuncu Akademi Ödülü, En İyi Uyarlama Senaryo Akademi Ödülü ve En İyi Özgün Müzik Akademi Ödülü'ne aday gösterilmiştir. Oldukça iri yarı bir adam olan John Coffey, iki küçük kızı öldürmek suçundan idama mahkum olmuştur. Ürkütücü görünümünün aksine oldukça ince ve karmaşık bir iç dünyası olan Coffey, bazı doğaüstü güçlere sahiptir. Hapishanenin infaz odası baş gardiyanı Paul Edgecombe ona gerçekten suçlu olup olmadığını sormasıyla birlikte aralarında bir diyalog başlar. Hasta olan Edgecombe'ın Coffey'nin güçleri sayesinde iyileşmesiyle olaylar gelişmeye başlar. Coffey doğaüstü gücü sayesinde kendi içine çektiği hastalıkları ağzından serbest bırakarak hayatına devam edebilmektedir. Edgecombe'ın Coffey'nin bu gücünün farkına varmasıyla Coffey'e olan düşünceleri tamamıyla değişmeye başlar. Coffey bu gücü sayesinde mucizeler yaratmaktadır ve Edgecombe bu mucizelerin yaşamaya devam etmesi gerektiğini düşünmektedir. Çekimlerin yapılacağı mekan olarak şimdilerde artık kullanılmayan Tennessee Eyalet Hapishanesi karar kılınmıştır. İnfazların yapıldığı elektrikli sandalyenin tasarımı yapılırken New York'taki Sing Sing hapishanesindeki gerçeğinden yararlanılmıştır. Film eleştirmenlerce iyi bir Stephen King romanı adaptasyonu olarak nitelendirilmiştir. Romandan çok az bir bölüm çıkarıldığından 3 saatlik uzun bir film olmuştur. Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.